Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının uzaktan öğretim dahil üniversitelerde okuyan öğrenci, çünkü yakın zamanda da büyük bir deprem, büyük bir yıkım yaşadı bu an. Ayrıca yarın Öğretmenler Günü. Öğretmenlerimizin gününü tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Dünya standartlarında İnşallah daha iyisini yapacağız, daha iyisini yakalayacağız. Kadar bilgilendirme olmamış. Eğer bunu tamamlayan, birincisi kolay başvuru olması, ikincisi başvurunun ucuz veya bedava olması, üçüncüsü de bunu başarabilirsek şikayet ettiğimiz konuların birçok... Türkiye'de son yıllarda inşaat kalitesinin artması, tedbirlerin alınması ve konulan kuralların denetimi sonucunda altı şiddetinde de depremler olsa depreme karşı dayanıklılığımızın arttığını görüyoruz. Hani deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür derdiler ya, bu vakayı dünkü depremde yaşadık. Cenab-ı Allah ülkemizi ve bütün insanlığı bu tür doğal felaketlerden ve afetlerden korusun. Türkiye'de eğitim konusunda son yıllarda çok büyük mesafeler alındı. Bir defa derslik sayısı arttı ve adeta öğretmenler ordusu oluştu. Özel okullardaki öğretmenleri de sayarsak, kamuda çalışanlarla birlikte 1,5 milyon öğretmenimiz oldu. Bu olağanüstü bir rakam. Derslik sayısı, okul sayısı, sınıflardaki öğrenci sayısı da hakikaten dünya standartlarında. İnşallah daha iyisini yapacağız, daha iyisini yakalayacağız. Özellikle de yüksek öğretimde Türkiye'nin her iline üniversite kuruldu. Açık öğretim dahil, uzaktan öğretim dahil, üniversitelerde okuyan öğrenci sayımız 8 milyon civarında. Türkiye'nin yaş itibariyle nüfusa oranladığımızda bu 8 milyonu nüfusumuzun, üniversitede okuyabilecek olan nüfusumuzun çok büyük bir kısmının yüksek öğretimi gördüğünü şahitlik ediyoruz. Buna üniversite mezunlarını da ilave ettiğimizde yaklaşık olarak Türkiye'nin 1/3'ünün üniversite bitirmiş insanlardan, yani kaliteli eğitim almış, vasıflı insanlardan oluştuğunu görüyoruz. Bu da Türkiye'nin en büyük gücü. Bundan sonra da dünyadaki yarışta belki de en belirgin olarak öne çıkacağı konulardan biri.
Kamu Denetçiliği Kurumu Türkiye'nin en yeni, en genç kurumlarından bir tanesi. 2010 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle hayatımızda birçok şey değişti. Özellikle hak ve özgürlükler alanında çok önemli, ciddi adımlar atıldı. Mesela Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru bunlardan bir tanesi. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının hangi değişikliklere Türkiye'de yol açtığını yakın tarihimizde müşahede ettik. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kurulması, anayasanın 74. maddesinde yer alması da bu önemli değişikliklerden birisi. CİMER, Kişisel Verileri Koruma Kurulu, Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurulu, Etik Kurulu veya kaymakamlıklarda, valiliklerde açık kapıların kurulması bu anlamda hak ve özgürlüklerin kullanılması, iyi yönetimin talebi noktasında yapılan kamu hizmetlerinin denetiminde, kamu görevlerinin, davranışlarının, işlemlerinin, eylemlerinin hukuka uygunluğunun denetlenmesi açısından son derece önemli. Şunu memnuniyetle tespit ediyoruz ki, anayasada ve yasalarımızda bulunan hak ve özgürlükler bugün Avrupa'nın birçok ülkesinden daha ileri düzeyde. Ancak iki tane problemimiz var. Birincisi, anayasada ve yasada belirtilen bu hak ve özgürlükleri ve bunların kullanılması için kurulan, inşa edilen mekanizmaları maalesef yeterince toplumumuz tanımıyor, bilmiyor. Ve bunlardan, bu kurumlardan nasıl istifade edeceği konusunda da yeteri kadar bilgilendirme olmamış. Eğer bunu tamamlayabilirsek, bu konuda bir bilinç, bir şuur oluşturabilirsek, burada en büyük paydaşımız da sizlersiniz. Yani medya mensuplarıdır, hukukçulardır, sivil toplum örgütleridir. Bunu başarabilirsek, şikayet ettiğimiz konuların birçoğunun kendiliğinden düzeleceğine biz şahitiz. Bunu görüyoruz ve yaşıyoruz. İkinci husus, kamu hizmeti veren kurumlardaki yöneticilerin hukukun üstünlüğü konusunda, hakkaniyet, adalet ve insan hakları konusunda daha duyarlı olmalarını temin etmek ve bu hukukun üstünlüğü konusunu bir kültür haline getirmek. İşte Kamu Denetçiliği Kurumu, Anayasa ve 6328 sayılı kanunda kendisine verilen görevler ifa ederken aynı zamanda da bu konuları topluma aktarmak, bu konuda halkın daha aktif olması ve var olan mekanizmaları iyi kullanması için belli çalışmalar yapmaktadır. Bu çalışmalardan birisini bugün Elazığ'da icra edeceğiz.